Merhaba arkadaşlar, 60 derece ile 70 derece arasında 9 dakikalık bir fark varmış. Baktığım zaman süremiz 1B BA, 60 derecedeyken 1B ve AB'dir. Burada saat kısımları aynı olduğu için bunları düşünmemize gerek yok. BA'nın AB'den farkı aslında 9 olacak burada. Yani çıkarma işlemi yaparsak 9'a eşitleyebiliriz. Çözümleme yapalım. 10B'den 1B çıkarsa eğer 9B olacaktır. 1A'dan 10A çıkarsa eksi 9A. Bu da eşittir 9'a. 9 parantezini alıyorum. 9 parantezini aldıktan sonra da 9'ları sadeleştirirsek B eksi A değeri 1'dir. Bundan sonrasında soruya daha güzel, daha kolay devam edebilmek için A ve B yerine değerler seçebilirsiniz. Mesela A yerine 0, B yerine 1 diyebilirsiniz. Soruya bu şekilde devam edelim. Sıcaklık 50 dereceden 60 dereceye kaç dakikada çıkmıştır? 50 derecedeyken değerlerimizi yerine yazalım. Saatimiz ne olur? 10, 10 şeklinde olacaktır. Baktığımızda 60 derecedeyken de 1B yani saat 11, A değerimiz 0, B değerimiz 1'de 11, 01 olacaktır. Bu iki saat arasındaki farka bakarsak eğer sonucumuz 51 olacak. Yani cevabımız E seçeneğidir. Başarılar.